Allah'ım bu mübarek cumartesi gününde kalbimi sana açıyor, içimde kimseye anlatamadığım acıları, kimsenin bilmediği umutları, geceleri uyutmayan korkuları, üzerime yük gibi çöken yorgunlukları, kalbimi sıkıştıran kırgınlıkları ve sadece senin bildiğin tüm sırlarımı rahmetine teslim ediyorum. Rabbim beni nefsimin zayıflığından, kalbimin karanlıklarından, insanların kötülüklerinden, dünyanın yoruculuğundan ve şeytanın vesveselerinden koru. İçime huzur yağmuru indir, ruhuma sükûnet ver. Beni hem dışımdaki hem içimdeki fırtınalardan emin eyle. Allah'ım hayatıma bereket, adımlarıma doğruluk, kalbime temizlik, dilime güzellik, zihnime ferahlık, evime huzur nasip et. Kapalı kapılarımı aç, nasibimi genişlet, yolumu güzelleştir, kaderimi hayırlara çevir. Kalbimi kıranları affedebilecek güç, beni üzenleri arkada bırakacak olgunluk, beni yoranları hayatımdan ayıracak basiret ver. Rabbim ben acizim, ben kulum, ben hatalarla doluyum. Beni affet, günahlarımı sil, kalbimde bıraktığı izleri temizle, ruhumu yüklerinden arındır. Geçmişimin tortularını nurunla yıka. Geleceğimi umutla doldur, yarınımı aydınlat. Allah'ım beni doğru insanlarla karşılaştır. Kalbi kötü olanlardan uzak tut. Beni hayırlı dostlarla, iyi niyetli insanlarla, rahmeti bol kullarınla buluştur. Sevgisi sahte olanlardan, kalbi bozuk olanlardan, niyeti karanlık olanlardan beni muhafaza et. Rabbim evimi meleklerinle koru. Ailemi görünür görünmez belalardan uzak tut. Çocuklarımı, sevdiklerimi, ailemi her türlü kazadan, hastalıktan, şerden, musibetten, kem gözlerden, kötü sözlerden, kötü insanlardan, kötülüğe meyilli ruhlardan korunmuş kullarından eyle. Allah'ım rızkımızı helal ve bereketli kıl. Borçlarımızı kolaylaştır. İşlerimize hız ve kolaylık ver. Kalplerimize ferahlık indir. Bize sabır, şükür, güç, metanet ve güzel ahlak nasip et. Bizi senin yolundan ayırma, bizi sensiz bırakma, bizi nefsimize terk etme. Rabbim kalbimi güzelleştir, içimi aydınlat, dualarımı kabul eyle, gözyaşlarımı şifaya çevir, hatalarımı bağışla, beni doğrult, beni temizle.